Adadan atlayalım mı? Tamam atlayalım da. Atlayalım da bir misafirimiz daha var. Kim? Kaktüs. Bakayım. Oğlum o kim? Lan sen nasıl gördün? Gizli gözlerim var. Arkamda da gözüm var. Allah Allah. Neyse artık atlayalım mı? üç, iki, bir. Woohoo! Oo, bu. Oh ya. Woohoo! Hayır, ben havaya uçuyorum. Ne yapıyorsun kardeşim? Doğru düzgün gitsene. Aa. Oo. Ölmeden gidin, ölmeden. Aa ya, aa ya. Aa. Tamam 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 tamam. Aa. Oh. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Atladınız mı? Kardeşim geldiniz mi? Hayır. Hı? Aa ya. Uçuyorum. Göklerde kartal gibi uçuyor. Aa. Aa. Uuu. Uuu. Aa ya. Aa. Hop kardeş, iki dakika durduruyorum. Kanala abone olup like atar mısın? Bakayım. Attın mı la? Hadi başlatıyorum. Şaka yaptım. Animasyon bitti. Hadi bay bay.